Dışarı bensiz adım atmak yok.
Aa, amca bak Nana sen oldu.
Bittim ben. Kesin kovacak.
Benim kardeşim!
Bir sorun.
Ben senin artık kim olduğunu çok iyi biliyorum.
Selam arkadaşlar. Nana hem bilgili hem de çok komik. Bu halleriyle birçok seyirciyi kendine sevdirmeye başardı. Nana Yusuf'u güldürmek için kendine bıyık yapacak, Yaman'ı taklit edecek. Yaman onu öyle görünce kızıp kovacağını sanacak ama Yaman sert tavrıyla ona bir bakış atıp gidecek. Nana yine bir şeyler peşinde. Ziya'nın yerini öğrenmek için tetikte bekliyor. Yaman'dan gelen zarftaki Ziya'ya ait evrağı merak edecek ve çekmeceden almayı çalışacak. Ama Yaman'a yakalanacak. Nana yine bir yalan uydurarak kendini kurtaracak. Cenger Nana'nın evraklarını yok ettiği için Aynur'a çok kızacak ama Yaman'a anlatmayacak. Aynur Nana'ya iyice öfkelenecek ve açığını aramaya devam edecek. Nana'yı araştıran Aynur artık senin kim olduğunu biliyorum diyerek telefonla bir şeyler gösterecek. Ama Nana Aynur'u susturmanın bir yolunu bulacak.